Herkese merhabalar. Burası Silivri'nin Semizkumlar mevkii. Uçsuz bucaksız bir plajı var. Denize gelmek için gerçekten en güzel yerlerden biri. Çok temiz bir denizi var. Buraya gelmek isteyen arkadaşlar ya da İstanbul'da böyle temiz plaj arayan arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. İnternette çok reklamını görürsünüz. Semizkum Mocamp diye bir yer var. O da bu plajın sağ tarafında, en sonunda yani. Yani Mocamp'a gelmek isterseniz de gireceğiniz deniz bu olacak. Sadece orası kendine has bir yeri var. İşte kamp kurmak için, çadır kiralamak için ya da ne bileyim bungalov evler var, onları kiralamak için. Şöyle plajı ve denizi size bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu video bir pazar günü çekildi. Şemsiyeler ve şezlongların tamamı arka tarafta duran yazlıklara ait. Boşsa kullanabiliyorsunuz ama hepsini zincirle kilitlemişler zaten. Kendi şemsiyenizi, şezlongunuzu, masanızı, sandalyenizi getirebilirsiniz buraya. O zaman daha rahat edersiniz muhtemelen. İşte bakın şöyle plajı göstereyim size. Uçsuz bucaksız plaj var. Bugün çok hafif bir dalga var denizde. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Çok rahat bir şekilde yüzebiliyorsunuz. Burada yazlıklara ait bu plaj halk plajıdır. Yani giriş ücretsiz. Yalnız market, işte tuvalet ve benzeri şeyler istiyorsanız biraz yukarı yazlıkların dışına çıkmanız gerekiyor. Örneğin ben buraya gelmeden önce Migros'tan her türlü alışverişimi yaptım. Ondan sonra buraya geldim. İstanbul'dan gelmek isteyen olursa çok rahat bir şekilde gelebilir. Silivri'yi geçtikten sonra, Tekirdağ yönüne doğru geçtikten sonra sol tarafta kalıyor Semizkumlar mevkii. Zaten ben açıklama bölümüne de belirtirim bunları. Hatta bir konum da atarım gelmek isteyen olursa görsün diye. Silivri Mocamp diye yazarsanız bu plajın sağ tarafında sonunda zaten orası var. Orada gördüğünüz her şey sizin için de geçerli. Çok hafif bir yosun var denizin ilk girdiğiniz yerlerde. Bakın şu kadar bir şey. Bir iki adım attıktan sonra artık yosun falan da kalmıyor. Tertemiz bir su sizi bekliyor. Gelmek isteyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medyadan bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.